Türkiye bu sabaha karşı 4.17'de 7,7 büyüklüğündeki sarsıntıyla yıkıldı.
Sesimi duyan varsa Arı sitesi 7. kat, en üst kat. Enkaz altındayız annemle. Şu anlık durumumuz iyi.
Allah'ım bu nasıl bir...
Artık Antakya diye bir yer ne yazık ki yok. Ne eski sokakları var, ne kiliseleri var, ne arkeoloji müzesi var, ne bir yıl Cumhuriyet olduğu dönem kullanılan meclis, ne Cumhurbaşkanlığı konutu. Aklınıza gelebilecek Antakya'ya dair hiçbir tarihi yer.
Çevre iller de aynı şekilde, sadece Hatay, Antakya değil. Lütfen. Rica ediyorum lütfen. Lütfen. Allah rızası için burada insanlar çok.
Esirgemesin yardımını. Gerçekten.
Hatay της Τουρκίας, απευθείας σύνδεση οι διασώστες, οι άνδρες και οι γυναίκες.
Anneni de kurtaracağız Beyza'cığım.
İnşallah, teşekkür ediyorum. Hiç tanımadığınız insanlar için buradasınız. Allah razı olsun.
İnşallah herkesin başı iyidir. Genç yaşta ölmek istemiyorum.
Madenciler, bakın çok önemli madenciler. Enkazda, deprem bölgesinde görev almak için canını ortaya koymaya hazır.
Birçok dernek burada, birçok vakıf burada. Herkes elinden geleni yapıyor.
Biliyorsunuz dünyadan da yardım geliyor. Özellikle arama kurtarma ekipleri. Çin'den gelen arama kurtarma ekibi de deprem bölgesinde.
Burası Çankaya, Ankara'daki depreme yardım koordinasyon merkezi. İnsanlar sabah saatlerinden itibaren kolilerce yardımı burada gruplandırmış durumda. Hala insan zincirleriyle koliler dışarıdaki tırlara yüklenmeye devam ediyor.
Burası Hatay Kırıkhan. Bakın burada UMKE yok, AFAD yok. Bak biz burada unutulduk.
Kardeşim burada can verdi, gelmediler.
Yok kimse.
Adıyaman'ı 3 gün boyunca kaderine terk ettiler. Herkes biz yolda yürürken herkesin sesini duyduk. İmdat, yardım edin diye kulaklarımızı kapattık. Çünkü kimse buraya gelmedi. Hani nerede? Hani nerede kriz yönetimi? Nerede? Hepsi öldü.
Evet.
Çocukların hepsi öldü. Uyan artık Türkiye, uyan.
Evet ve
Allah belasını versin böyle yönetimin, böyle hükümetin. Benim çocuklarım hepsi binanın altında yatıyor.
Asker yok, polis yok, çorba yok, battaniye yok, devlet yok, hiçbir şey yok.
Yok yok, orada kaldılar.
Nasıl devletiz ya? Biz nasıl bir devletiz ya? Olamaz böyle bir şey. Benim devletim büyük bir devlet.
Yalan haberler ve çarpıtmalarla insanımızı birbirine düşürmeye niyetlenenleri yakından takip ediyoruz.
Devletin yapamadığı, yatıştıramadığı ve yetişemediği ne vardır da ahbapçılar ve babalacılar akraba gibi kanat çırpmaktadır. Bu sahtekarların Türk televizyonunda artık yer almaması lazımdır.
Şimdi ben o tuğlaya bu mikrofonu uzatacağım ve yüksek sesle aşağıya sesleneceğim. Ercan Bey, beni duyuyor musunuz?
Kimse gelmiyor asla.
Bu konuların da altını çiziyoruz. Ekipler bunu başından beri söylüyorduk.
Sizin ona bir özel bir hitabetiniz var mıydı? Irmak mı derdiniz? Nasıl çağırırdınız?
İdoş dedim.
Onun size?
Baba dedi de ben kendine genel çoğunlukla İdoş'um dedim.
Erdoğan diyor ki afet yetişti. Nerede?
Evet, orada tepki gösteren insanlar var.
10 yaşında Ayça 185. saatte kurtuldu. Şu anda rekor Ayça'da mı Onur?
Bir dakika, bir saniye. Hemen şu mikrofonu komutanımıza verelim.
8 yaşında kız çocuğumuz.
8 yaşında. 8 yaşında kız çocuğumuz çıkartıldı.
Olanlar hep oldu. Evet başkanım. Bunlar kader planının içerisinde olan şeyler.
Kader bu değil. Kader akıllı düşünmektir. Kader tedbir almaktır. Akıldan daha büyük tedbir yok diyor sevgili Peygamberimiz.